Psikoloji bir hastalık, bozukluk değil, bir tepki. Farkı ne? Midenizin durup dururken ağrıması hastalık olabilir ama soğuk bir şey yemişsinizdir ya da zararlı bir şey yemişsinizdir. Ondan dolayı mideniz ağrımıştır. Bu bir hastalık değil, bu bir tepkidir. Kusma davranışı bir tepkidir. Soğukta titremek bir tepkidir. Halsizlik, yorgunluğa verilen bir tepkidir. Bilgisayara çok baktığımız zaman gözümüzün ağrıması, bilgisayara çok bakmaya, gözümüzü yormaya verilen bir tepkidir. Koştuğumuz zaman terleme hastalık değildir, bir tepkidir. Bakın, bunlar tepkidir. Kaygı, korku, sıkıntı bir tepkidir. Daha bunu bilmiyorlar. Bunu hastalık kabul ediyor. Bakın, bunlar bir şeyleri normal algılamamaya ve artan duyarlılık zemini üzerinden verilen bir tepkidir. Bakın, normal algılamadığımız için veriliyor ama artan duyarlılık zemini üzerinden veriliyor. Bunu nereden biliyoruz? Aynı hatalı algı, aynı uyarıcı sende psikoloji oluşturuyor, bende oluşturmuyor. Aynı düşünce seni doktor doktor gezdiriyor ama benim kılımı kıpırdatmıyor. Demek ki benim zeminim farklı. Demek ki bir zemin farkı var. Aynı deprem şurada ev yıkıyor, burada yıkamıyor. Çünkü oradaki toprak yumuşak, buradaki sert. Sert zemin üzerinde yıkım yapmıyor. Yumuşak zemin üzerinde yıkım yapıyor. Değerli arkadaşlar bakın, bir psikoloji uygun bir zemin bulmadığında ortaya çıkmıyor. Ve hatalı bir sinyal almadan, hatalı bir algı, kodlanma olmadan da organizma psikoloji üretmiyor. Organizma kafasına göre duygu üretmiyor. Bir insan iyilik yapıyor, sevgi duygusu üretiyor onu. Size birisi iyilik yaparken nefret duygusu üretmiyor. Bir insan hakkınızı yediği zaman öfke duygusu üretiyor. Sarılma, kucaklaşma duygusu üretmiyor bakın. Beyin aptalca duygu üretmiyor. Lise 2'deki kimya sınavında şu kadar kaygı üretiyor. Üniversite sınavında bu kadar kaygı üretiyor. Çünkü üniversite sınavı önemli. Onu beyin biliyor. Ormanda kedi görünce birden şu kadar korkuyor. Aslan görünce bu kadar korkuyor. Çünkü aslanın tehlikesinin boyutunu biliyor. Kadın apartmanın birinci katının camını silerken bu kadar korkuyor. Gökdelenin camını silerken daha fazla korkuyor. Çünkü beyin biliyor tehlikeyi. Bakın, tehlike ihtimali arttıkça korku da artıyor, duygu da artıyor. Hiçbir duyguda anormallik yok. Bu sebeple duygularımızı sevelim diyorum.